Umut.
Kimsin?
Benim ben, tanımadın mı?
Oğlum kimsin? Gayip sen misin?
Değilim.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Aksakallı.
Değilim. Değilim.
O da değilsin. Kimsin ya?
Ben senin ecelinim Umut.
Allah Allah. Ya bırak hadi dalga geçmeyi bırak. Kimsin sen?
Ya tamam bu oğlum, kızma. Ben Hayriye teyzenin oğlu.
Hadi canım. Sen de mi öldün?
Sorma ya.
Nasıl oldu?
Trafik kazası. Yani biliyorsun. Oluyor böyle şeyler.
Yapma be.
Oldu vallahi.
Yapma be.
Oldu oldu.
Paraları yiyemeden öldün yani. Şaşırdım, yalan yok. Ya onu bunu bırak. Ben şunu çok merak ediyorum. Bu ölüler, gayipler, dedeler niye sürekli benim kafada dönüyor? Niye siz benimle konuşuyorsunuz? Neredesin sen?
Solda.
Nereye bakayım?
Sol sol biraz daha. Biraz. <laughs>
Ya dalga geçilecek vakit mi ya? Allah aşkına bak, muhatap alıyorum, konuşuyorum seninle.
Ağlama.
İnsanlık yaramıyor size.
Ağlama.
Vallahi yaramıyor yani. Al sigara içeceğim mi?
Yok ben kullanmıyorum ya.
Hiçbir şey peki. Gelmeyin kardeşim, istemiyorum.
Geleceğiz.
Gel konuşmayın bak.
Konuşacağız.
Odaklandım. Sadece dümdüz oturup düşünmeye odaklandım. Bak düşünmeye bile fırsat vermiyorsunuz.
Lan oğlum ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Ne bu? Dır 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 dır.
Beni çok yoruyorsunuz. Mümkünse kardeşim benim rüyama, odama, semtime, şehrime, beynime asla ve kat'a gelmeyin kardeşim. Tamam. Hadi git, cehennemde mi yanıyorsun, ne yapıyorsan yap. Hadi git. Git.
Belanı versin be sen.